Evet, herkese merhaba. Bugün iOS dokuz nokta bir Public Beta beş çıktı. Beta dört var şu anda. E, Beta dördün kurulumunda e, şuradan izleyebilirsiniz. Orada da beta eski beta ile farkını göstermiştim, hız farkını. Şimdi beta dört ile beta beş arasındaki hız farkına da bakacağız. Hemen kurulumu yapalım. Arasındaki hız farkına bakalım. dokuz nokta bir sürümleri biliyorsunuz çok bir yenilik içermiyor. Daha çok hatalı düzeltmeleri, iyileştirmeler içeriyor. Bunda da aynı durum var. bir nokta iki gigabaytlık bir güncelleme. Hemen indir ve yükle diyorum buradan. Şifremizi giriyoruz. Evet, bunu kabul ediyoruz. Ve güncelleme istendi diyor. Beklemeye geçiyoruz. Her zamanki gibi yine on üç dakika süre çıktı. Bekliyoruz on üç dakikayı. Evet, indirme işlemi bitti. Şu anda en az yüzde elli pil gerekiyormuş. Şu anda yüzde yirmi şarjımız var. Bu yüzden yükleme işlemi başlamadı. Hemen cihazımızı şarja takalım. Gördüğünüz üzere şarj olmaya başladı. Bu arada tekrar hatırlatayım. Bu güncellemede herhangi bir yenilik olmayacak. Sadece hata düzeltmeleri ve iyileştirmeler içeriyor. Her zamanki gibi hızlanmış mı? Göreceğiz şimdi. Taktığım halde şu anda yazılım güncelleme. Evet, şimdi yükle diyorum ve güncelleme doğrulanıyor dedi. Kurulum işlemi bittikten sonra beta dört ile kıyaslamaya devam edeceğiz. Kurulum işlemi şimdi bitti. Bakalım, şuradan ayarlardan gidiyoruz. iOS dokuz nokta bir yazıyor. Burada beta beş yazması da beta beşe geçtiğimiz belli. Şuradan da gösterebilirim. Buradaki numaradan da beta beşte olduğunu anlıyoruz. Şu anda bir hızlanma var mı? Bakalım şöyle bir. Şu anda böyle belli olmuyor tabii ki. Ee, daha önce çektiğim gibi aynısını yapacağım şimdi. Şöyle yapalım. Beta dört ile hız farkına şimdi bakalım.
Evet, hız farkı da bu şekildeydi. Ee, ufak tefek, yani çok e, fazla bir hız farkı yok. Yine bir nokta iki gigabaytlık bir güncellemeydi. Bunun dışında tabi hatalar düzeltildi. Hız dışında diğer önemli olan şeyler. Yavaş yavaş iOS dokuzu toplamaya başladılar. Hataları düzeltmeye başladılar. iOS dokuz nokta birin tam sürümü çıktığı zaman bu betaların hepsinin birleştirilmiş bir şekilde çıkacağını biliyoruz. Daha iyi bir şekilde olacağını da biliyoruz. Beta dörtten beta beşe de rahatlıkla geçebilirsiniz. Kanalımda bir yerde var videosu. Beta biri, Public Beta biri nasıl kurulduğunu göstermiştim. Onu da şuradaki etikete eklerim. Oradan da bakarsınız. Evet, durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.